Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Yüce Mevlam Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Elçiler de uğursuzluğunuz kendinizdendir. Size öğüt verildiği için mi uğursuzluğa uğruyorsunuz? Hayır, siz aşırı giden bir kavimsiniz dediler. Yasin suresi 19. ayet-i kerime. Kıymetli kardeşlerim, insanlar çevrelerinde gördükleri bir takım şeylerde ve tabiat olaylarında uğursuzluk bulunduğuna inana gelmişlerdir. Çağımızda da bu anlayışı benimsemiş pek çok kişiye rastlamak mümkündür. Bu kişiler uğursuz kabul ettikleri şeylerden kendilerine kötülük ve zarar geleceğini sanır. Onlardan uzak durmaya çalışır. Bu yüzden de korku ve endişe içinde yaşarlar. Aslında hiçbir şeyde uğursuzluk bulunmadığı gibi hiçbir şey başlangıçta uğurlu da değildir. Uğursuzluk herkesin kendine, kendi yorumunda ve anlayışındadır. Halk arasında kullanılan uğurlu geldi, uğursuzluk getirdi gibi sözler birer zan ve kuruntudan ibarettir. Ay ve güneş tutulması, köpeklerin uluması, baykuşun ötmesi, kedi ve köpeğin yürüyen bir kişinin önünden geçmesi, ayrıca merdivenin altından geçmek, salı günü işe başlamak veya yola çıkmak, gece aynaya bakmak, tırnak kesmek ve bunun gibi birçok şey uğursuzluk bulunduğunun kabul edilmesi birer temelsiz inançtır. Kardeşlerimiz, böyle şeylerde uğursuzluk yoktur. Uğursuzluk diye bir şey yoktur kardeşlerimiz. Bunu iyice aklımıza koyalım. İnsanın kendinde, kendinin yarattığı bir şeydir.